Şimdi kıymalı pidelerime geçtim. Bir tane yaptım. Kıymalı pidemi fırına atıyorum. Yapıştı. Bir. Oklava da yok. Kiren sopadan yaptım bir oklava, pırıl pırıl dönüyor. <laughs> Kıymamızı koyuyoruz. Kıyma içini hazırladım. Baharat, yeşil soğan, maydanoz ve kıyma. O kadar. Hamurda mayalı bayağı fırından alınan ekmek hamurundan. Oldu mu? Az bir kıyma daha koyayım. Bol kıymalı olsun. Ne? Sen de mi geldin? Aslında yumurta sürüyordum. Yumurtam kırıldı. Bura köy değil, bahçe. Suyla ıslatıyorum pidelerin üzerini. Kedim de pide istiyor. Oo.
Kızarıyor mı?
Kabarmış böyle. Çok güzel.
Kalkabilir miyim?
Bakabilirsin.
Oo, tamam.
Beğendin mi?
Ben yine koyayım.
Oğlacım beğeniyor mu? Bak. Takır tukur takır tukur. Uydur uydur yap. Bir tane ohlaç götüreceğim ben buraya.
Burası dağ. Burası dağ. Ancak bohla aç götürürsen.
Şu tarafa çekilir misin? Elindeki su ne yapıyor?
Neyi aç değmedi?
Ha.
Ağaçları sardım da gel ya.
Eriye kiraz haşladık.
Tutar mı tutmaz.
Tutarsa göstereceğim sonra. Tutmazsa göstermeyeceğim size.
Tebeliği toplayayım mı yavaş?
Toplu topla tepsileri. Yok bunu ben toplarım ya. Sen git istersen.
Koyayım.
Malını melalını koy.
Neyse.
Gazları, inekleri.
Sen neyle geleceksin?
Ben uçağına, tabanvayla.
Kadar ben gideyim ya. Tencereyi alıvereyim de içeri. Şimdi ne olacak?
Orada dursun dedik ya, karar verdik ya. İstersen motoru bana bırak, yaya git.
Aha. Sen de çıkarsın şeylerden, avluları falan atarsın.
Orada da istop eder atarım. Neden? Atamıyormuşum.
Niye sokuluyor?
Yırtacaksın şimdi.
Sen de onunla ilgilenme ya.
Değmeden mi?
Aa, rüzgar yapıyor, rüzgar.
Al kedi, kıymat.
Sen
Senden aklı gidiyor. <laughs>
kıymet veya benden kaçıyor.
Sabahleyin fırça attın kediye. Bişlacım nerede? Ha. Vay benim pidelerime bak sen. 3 tane oldu, 4 kaldı. Onu da sonra yaparım. Fırını göstereyim.
İçindeki pidelerimi şimdi attım. Bir tanesi kabarmış önce attığım. Ötekiler de kabarıyor. Onları da atacağım. Bunları da yapıp atacağım ve ağzını kapatacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Halılarımızı yıkamaya geldik. Buradaki evimizin içine sereceğiz. Bu da bahçe manzaramız. Şu çuval nereden geldi çirkince.
Dışarıda.
Şunlar da şeftalilerimiz. Çiçekleri çok güzel ya. Tatlış ya. Buna bak buna. Bu Burak. Bu Güler. Bu daha açmadı. Yeni açıyor çiçekleri. Bu da Zeynep'in. Evet. Zeynep'in şeftalisi. Çok tatlı çiçekleri.
Camı örtmeyeyim mi şey?
Ben örterim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.